Nazlı hadi doktor setini al anneciğim. Hadi oyun oynayalım. Aa, kapı çaldı Nazlı. Gel bakalım. Kim geldi?
Bebek geldi bebek.
Bakalım kim geldi ki? Hadi açalım bakalım. Aa, bebek bırakmışlar suyla beraber. Gel bakalım bebecik. Seni kim bıraktı? Gir. Gir gir gir. Çekil. Nazlı çekil anneciğim, kapıyı kapatalım. Gel bakalım bebek. Seni kim bıraktı? Neden bıraktılar seni? Aa, sen biraz büyük bebeksin. Kim bıraktı seni?
Anne.
Annen mi bıraktı?
Baba yaptı.
Ne?
İstersen ben baba yaptım.
Evet bebek. Seni kim bıraktı böyle ya? Yazık sana.
Anne, anne.
Annen mi bıraktı? Ay senin karnın da açtır. Nazlı hadi mama getir bebeğe.
Tamam.
Hemen biberonu getir. Biberonu getir de bebeğe verelim. Dur sana yastık vereyim bebek. Şuraya yatıralım seni. Karnın aç mı? Kıyamam. Seni kim bıraktı böyle ya? Kapıya bırakıp gittiler mi? Yazık sana. Ay emziği de var ağzında. Biraz sen büyük birine benziyorsun ya. Seni birine benzettim ama kime benzettim bilemedim. Anneciğim biberonu getir içeride. Git biberonu getir de karnını doyuralım bebeğin. Yazık. Baksana. Karnı da acıkmış. Ağlıyor. Ağlıyor. Ay ağlama bebecik. Senin adın ne acaba? Adın ne? Anneciğim bardakla içemez bebek. Bu bardakla içemez ki. Teyzen versin hadi biberonu versin. Sen kendi biberonunu getir. Ağlama ağlama dur şimdi Nazlı ablan sana getirecek. Nazlı içeride biberon vardı ya, al da gel. Nazlı sana oyuncak getirmiş bebecik bak. Ay kıyamam, Nazlı sana üzüldü. Al hadi oyna. Al. Al oyna. Hadi Nazlı biberonunu getir.
Yanına kaldı.
Evet yanına koydu. Oynuyor.
Anne, anne.
Oynuyor yazık. Ay uyudu. Nazlı sessiz olalım tamam mı? Sen içerideki biberonunu getirsene.
Tamam.
Hadi içinde vardı ya mama.
Yoktu.
Yok mu?
Yok.
Al da gel, ben yaparım burada. Ay yazık.
Bak.
Tüh.
Bak.
Uyumuş. Ama bebek uyumuş, ne yapacağız?
Bak.
Evet.
Bebek bak.
Bebecik bak ne var. Bak bebecik böyle yapıyoruz. Bak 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 hadi gül bebecik biraz. Aa bak. Bebek bak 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 bak. Hadi gül bakalım. Yazık eğlensin biraz değil mi Nazlı?
Ne yaptı bebek?
Evet ne yaptı bebek ya? Dur ben sana getireyim bebecik, tamam mı? Bekle. Sen de hep oyuncak veriyorsun Nazlı. Karnı aç bebeğin. Ben hemen getireyim. Bekleyin. Tamam dur getiriyorum. Bekle hemen getiriyorum.
Bulamadık. Hemen bulalım. Evet, burada maması var bebeğin. İçirelim bebeğe. Nazlı, bebeğe bak mama getirdim. Sen bulamadın mı? Al bakalım bebecik. Al. Al da iç. İç bakalım hadi. Yazık, ağlıyordu zaten. Şimdi kendine gelir. Ya bu bebek de biraz büyük gibi ya. Sanki bebek değilmiş gibi. Sen sanki başka birisin. Seni birine benzetiyorum ama.
Bilmiyorum.
Evet, senin biberonunu paylaştın mı sen anneciğim? Aferin sana. Bitiriyor bebek ya mamayı. Bebeklerin karnı küçük olur, azıcık içer.
Bak bebek. Bebek.
Bebek bak.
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 Nasıl? Nasıl?
Bak bu lamba. Gece yatarken bunu açacağız değil mi Nazlı?
Nasıl?
Bu bebek de her şeyi alıyor.
Ben ne diyor?
Evet anneciğim.
Ne diyor?
Evet. Hadi bakalım. Bebek, iyi misin? Banyo falan yaptın mı? Bakayım, sen biraz kokuyorsun. Annen seni yıkamadı mı?
Hayır.
Aa, bebek konuşuyor. Aa. Bebeği konuşturduk Nazlı.
Annem beni evden kovalı yıkama. Çok çok önce kovmuştu.
Kovdu mu seni annen? Yazık sana. Yıkamamış da sen kokmuşsun biraz.
Bak. Bu ne?
Bakayım, sen oturabiliyor musun bebek? Oturabiliyor musun? Nazlı, bununla yıkayacağız mı bebeği? Hadi yıka bakalım. Yıka, bıcı bıcı yap.
Bıcı bıcı yapalım gibi.
Dalinle mis gibi kokalım. <laughs> Nazlı ne güzel geldi aklına. Gözü yandı. Bebecik bakalım sana. Sen oturabiliyor musun? Hadi bir deneyelim. Bir deneyelim. Otur bakalım.
Bıcı bıcı yapalım gibi.
Aa, oturuyormuş bu bebek. Aa, düştü. Bakalım. Aa, oturdu. Yürüyebiliyor musun acaba? Bakayım. Bakalım. Elimden tut, kalkabiliyor musun? Kalkabiliyor musun? Aa, kalktı bu bebek. Sen bebek değil misin yoksa? Sen beni kandırdın mı? Ne yapıyorsun sen? Aa, kandırdı beni. Ne yapıyorsun bebek? Hayır, onlar Ayşe'nin. Onlar Beril'in. Ne yapıyorsun? Aa, döktü her şeyi. Eyvah. Hayır, git Beril kızar. Bebek git. Bebek her şeyi dağıttın. Eyvah, ne yapacağız şimdi? Eyvah, ne yapacağız şimdi? Bebek. Bebek, annem kızacak.
Bebek yapma. Bebek ne yapıyorsun? Bebek mahvettin her yeri ya. Eyvah, kızacaklar sana şimdi.
Oh no.
Sen kötü bir bebek.
Peki ben bebek değilim.
O zaman yürü. Yürü evine. Hadi git.
Bana ne?
Hadi git buradan. Git. Ay, Nazlı'nın biberonu da aldı. Yürü git bebek buradan. Hadi gel. Gel gel, seni kovacağım ben. Gel. Emziği de aldı, biberonu da aldı. Gel bebek, hadi güle güle. Hadi. Annen gel, seni boşuna kovmamış. Yürü çabuk. Hadi git. Git dışarıya çabuk git. Hadi bay bay. Gelme bir daha. Bay bay. Nazlı, arabanı mı sürüyorsun? Ay bebeği nasıl güzel yatırmışsın ya. Bakabilir miyim? Bebeğin ağlıyor mu? Ağlamıyor mu? Aa, gülüyor bebek. Çok tatlı bebeğin var Nazlı, sen gibi. Hadi sür bakalım. Sür anneciğim.
Gel.
Kapı mı çaldı Nazlı? Bakalım kim geldi anneciğim, bakalım. Açtın mı kapıyı? Aa, sen kimsin?
Kakaşım.
Kokoş Naz, neden geldin? Biz seni çağırmadık ki.
Size makyaj yapacağım.
Makyaj yapmaya mı geldin? Aa, Nazlı, kim gelmiş bize ya?
Kakaş.
Kokoş gelmiş, eyvah. Şimdi kendine benzetirse bizi de. Şunun rujlara bak, saça bak. Bir de gözlük takmış. Ne yapıyorsun? Hala ruj sürüyor kendine. Yolda da ruj mu sürülür ya?
Aha, yolda gelirken makyaj yap.
Nasıl bir kokoşsun sen? Aa, ne kadar süslü bir kız. Şuna bak, parfüm falan, her yer parfüm koktu.
Hadi gel bakalım.
Hadi girin bakalım. Gir bakalım.
Gel bakalım.
Senin güzellik merkezin mi var? Orayı kapattın da mı geldin yanımıza? Hadi bakalım.
Otur bakalım Nazlı. Aşkoş, gel bakalım aşkoş.
Ay nasıl konuşuyor bu ya?
Otur bakalım aşkoş.
Hadi Nazlı otur bakalım. Sana makyaj yapacak galiba.
Aşkoş, aşkoş.
Evet, neler yapacak bekleyelim. Bak, çok renkli yapma benim kızımı, tamam mı? Benim kızım sade şeyler sever. O daha bebek. Tamam anneciğim.
Hoş gel bakalım, seni boyayalım aşkoş.
Kokoş Naz, hayır.
Boyayacağım bana ne?
Ama benim daha çocuğum küçük, hayır.
Bana ne boyayacağım?
Ona makyaj yapamazsın.
Gel bakalım aşkoş. Aşkoş.
Nazlı sen de istiyor musun makyaj yaptırmayı? Allah'ım ya. Kokoş. Ama ben yapma dedim sana Kokoş. Sen de söz dinlemiyorsun. Nazlı. Nazlı bebeğini...
Gel bakalım aşkoş.
Nazlı bebeğini oynuyordu ya.
Aşkoş.
Aa.
Kapat gözünü. Aşkoş.
<laughs> Bu Kokoş da biraz sinirli.
Makyaj yapacağım aşkoş. Aşkoş. Neyse bana
Yapacak mısın? Kesin kararlı mısın yani? Yapmadan gitmeyeceksin herhalde. En azından hafif renkler yap da ondan sonra git. Tamam mı?
Tamam.
Kokoş izinsiz gelmişsin zaten. Nazlı da izin vermiyor. Nazlı bir kere yapsın da gitsin sonra.
O zaman ben sana makyaj yaparım.
Hayır ben istemem. Sen Nazlı'ya yap ve git, tamam mı? Hadi bak. Kokoş Nazlı'ya yaptın makyajı. Nazlı.
Nazlı ruj sıramı.
Nazlı da sana sürüyor. Kokoş da nasıl seviyor ya makyajı. Evet Nazlı yapıyor şimdi.
Şuna.
Kokoş Nazlı'ya yapması gerekirken Nazlı yapıyor.
Ne yapacağım?
Nazlı hayır, annelere yapılmaz.
Yapacağım.
Sen Kokoş Naz'a yap. O çok seviyor. Bak hala kendini boyuyor. Hala boyuyor bak. Tamam.
Vallahi.
Hala boyuyor kendini Kokoş.
Siyah süreyim de seni siyah.
Ya bir de koyu renkleri mi seviyorsun? Kokoş gelme. Kokoş hayır istemiyorum ben. Ya.
Ben de. Nazlı tüm eşyalarımı aldı ya.
Kokoş ne oldu? Sen bize makyaj yapacakken Nazlı bütün malzemeleri ele geçirdi. Aa. Nazlı bir de oynuyor hepsiyle. Kokoş ne yapmayı düşünüyorsun? Gitti bütün makyajların.
Tek elimde ruj var.
Evet. Rujun kaldı bir tek. Hala sürüyor ya. Hem ağlıyor hem sürüyor bu kız. Çok kokoşsun gerçekten.
Of yeter ya. Çantamı rujumu alıp gidiyorum evden.
Çantanı vermez ki Nazlı. Malzemelerini de aldı.
Ay şu çanta.
Tamam. Hadi git. Nazlı nasıl olsa sana makyaj yaptırmadı. Yaşasın.
Gidiyorum evden.
Gidiyor musun Kokoş?
Küçük suya makyaj yapacağım ben.
Kimlere yapacaksın makyaj? Nazlı yaptırmadı.
Küçük suya.
Nazlı yaptırmadı sana. Git sen başka arkadaşlarına yap.
Tamam ya. Arkadaşlar kime makyaj yapayım yorumlara yazın.
Hadi güle güle Kokoş. Kokoş gidiyor musun? Başka çocuk.
Gidiyorum, çantamı da attım gidiyorum ben.
Bütün malzemelerine el koyduk. Tamam sen yeni makyaj malzemeleri al, başka çocuklara yap. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Zaten kuaförümde bir sürü makyaj var.
Bay bay.